Merhaba gençler. Bu dersimizin konusu bölme. Bölme, bölünen, bölen, bölüm ve kalandan oluşur. Bildiğiniz gibi bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandan oluşur. Burada temel olarak bilmemiz gereken en önemli şey kalan sayının daima bölenden küçük olmasıdır. Kalan sayı en az sıfırdan başlar, sıfır, bir, iki, üç, en fazla bölenin bir eksiği kadar olabilir. Kalan en küçük değeri sıfırdır. Bu durumda biz buna kalansız bölme işlemi deriz. Kalanın en büyük değeri ise bölenin bir eksiğidir. Bir diğer bilmemiz gereken şey, küçük bir sayıyı büyük bir sayıya böldüğümüzde kalan her zaman küçük sayı olur. Örneğin on biri on yediye böldüğümüzde on birde on yedi yoktur. on birde on yedi sıfır kere vardır. sıfır kere on yedi sıfır. on birden sıfır çıkarttım. Kalan yine ne oldu? on bir oldu. <clears throat> Kalan sayı hem bölenden hem bölümden küçük olacak olursa bölenle bölüm yer değiştirdiğinde kalan değişmez. Örneğin doksan sekizi sekize böldüğümüzde on iki kere var. sekiz kere on iki doksan altı, kalan ikidir. doksan sekizi on ikiye böldüğümüzde sekiz kere var. sekiz kere on iki doksan altı, kalan yine ikidir. Bir diğer şey ise bölme işleminde kalan sorulduğunda değer verilerek soru çözülebilir. Ancak bölüm sorulduğunda asla ne yapılmaz? Değer verilmez. Bölme işlemi basit bir işlemdir. Basit bir konudur. Biz de hemen örneklerimize geçelim. Birinci örneğimiz A B beş sayısının üç basamaklı A B beş sayısının iki basamaklı A B sayısına bölümünden bölüm ile kalanın toplamı bulunur. A B beş sayısını A B'ye böldüm. Burada temel olarak unutmayacağınız şeyler, burada üç haneli sayı olduğu için burada üç hane yer açıyorsunuz ve teker teker işlem yapıyorsunuz. Soruyoruz. A'da A B var mı? Yok diyorsunuz. sıfır defa. Sonra ikişerli gidiyoruz. A B'de A B var mı? Var. bir. bir kere A B, A B. A B'ler birbirini götürdü. Burada sıfır geldi. Yukarıda kaç kaldı? beş. beşi aşağı indiriyoruz. Peki beşe sorduk mu? Hayır. Sormak zorundayız. beşte A B var mı? Yok. Yok dediğimiz için sıfır diyoruz. O halde görüldüğü gibi bölüm x eşittir on. Kalana da y dersek y eşittir beş. Bölümle kalanın toplamı on beş olur. Benzer biçimde bir diğer örneğimizde beş basamaklı A B sıfır A B beş sayısının iki basamaklı A B sayısına bölümünde bölüm ile kalanın toplamını bulunuz. Yine aynı şekilde teker teker gidiyoruz. A'da A B var mı? Yok. sıfır defa. A B'de A B var mı? Var. Bir defa. Bir kere A B, A B. A B'ler gitti. Bu sıfır kaldı. Yukarıdaki bizim sayımıza ait olan sıfırı indirdik. Sorduk mu? Hayır. sıfırda A B var mı? Yok. Sonra A'yı indirdim. sıfır A'da A B var mı? Yok. Sonra B'yi indirdim. sıfır A B'de A B var mı? Var. bir. Bir kere A B, A B. A B'ler yine gitti. sıfır. Yukarıdan beşi indirdik. beşe sormuş muyduk? Hayır. Sormak zorundayız. beşte A B var mı? Yok diyorsunuz. Onun için sıfır kere var dediniz. O zaman bölüm burada gördüğünüz gibi on bin on. Kalan ise gördüğünüz gibi beştir. Toplam on bin on beş oldu. Bir diğer sorumuzda ise üç, beş basamaklı bir sayının iki basamaklı bir sayı bölümünde kalan en fazla kaç basamaklıdır? beş basamaklı bir sayı seçiyorum. iki basamaklı bir sayıya bölüyorum ve kalanın en büyük yani maksimum olmasını istiyoruz. Kalan ne zaman en büyük oluyordu? Kalan sayı alabileceği en büyük değer bölenin bir eksiğidir. O zaman kalan büyüdükçe bölen de büyümesi lazım. iki basamaklı en büyük sayı doksan dokuzdur. Kalan sayı ne demiştik? Bölenin bir eksiği kadar olur en fazla. O zaman doksan dokuzun bir eksiği en fazla kaç olur? doksan sekiz. doksan sekiz de iki basamaklı bir sayıdır. Cevabımız iki basamaklı bir sayı olacak. Burada ise bir diğer soru da şöyle. A sayısının b eksi bir ile bölümünde bölüm üç kalan ikidir. B'nin A cinsinden değerini bulunuz. A sayısını b eksi bire böldüm. Bölüm üç kalan iki. Burada kullanacağımız mantık şudur. Bölünen yani A eşittir bölen b eksi bir çarpı bölüm üç artı kalan. Burada parantez açarsanız üçü dağıtıyoruz. üç b eksi üç artı iki. üç b eksi üç artı iki de eksi bir. Eksi bir artı bir olarak attığınız üç b. B'nin değeri A cinsinden A artı bir bölü üçtür.
Evet. Bu sorumuzda ise A sayısını altmış beşe bölmüş. Bölüm B eksi bir, kalan B küp, A'nın en büyük değeri. A sayısı B'ye bağlı değiştiği için B'nin en büyük, A'nın en büyük olması için B'nin en büyük olması lazım. Burada kullanacağımız mantık şu. Kalan daima bölenden küçüktür. O zaman kalan sayı olan B küp altmış beşten küçüktür. Hangi doğal sayıların küpü altmış beşten küçüktür? sıfırın küpü, birin küpü, ikinin küpü, üçün küpü, dördün küpü, altmış dört en büyük değer burasıdır. O zaman B küp altmış dört ise B kaç olur? dört olur. O zaman bizim bölme işlemimiz A sayısını altmış beşe böldük. B yerine dört yazarsam dört eksi bir üç. dördün küpü altmış dört. Kural neydi? Bölünen yani A eşittir bölen altmış beş çarpı bölüm artı kalandır. üç kere beş on beş, elde var bir, on sekiz, bir de elde on dokuz, altmış dört. yüz doksan beşe altmış dört eklerseniz iki yüz elli dokuz olur. Bu sorumuzda ise A sayısını B'ye bölmüş, bölüm iki kalan on yedi. B sayısını C'ye bölmüş, bölüm üç kalan iki. Gördüğünüz gibi A'nın en küçük değeri soruluyor. A küçüldükçe B de küçülecek. B küçüldükçe C de küçülecek. C, C ne olmalı? ikiden daima büyük olmalı. Çünkü kalan bölenden küçüktü. O zaman C ne olabilir? üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Bu şekilde gider. Yalnız burada dikkat edeceğimiz şey kalan olan on yedinin B'den küçük olması. O zaman C'ye biz değer, değer vereceğiz. B'yi bulacağız ama B de on yediden büyük olacak. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. üç çarpı C artı iki. Eğer biz C yerine iki yazarsak üç kere iki altı, iki daha sekiz yapar. sekiz on yediden büyük değil, o zaman iki olamaz. Eğer C yerine üç yazarsak üç kere üç dokuz, iki daha on bir, on bir on yediden büyük değil. C yerine dört yazarsak üç kere dört on iki, iki daha on dört, on yediden büyük değil. C yerine beş yazarsak üç kere beş on beş, iki daha on yedi, on yedi on yediden büyük değil. C yerine altı yazarsak üç kere altı on sekiz, iki daha yirmi. B yerine yirmi yazabiliyor muyuz? Evet, B yerine yirmi yazabiliyoruz. O zaman B yerine yirmi gelirse bölünen A eşittir bölen yirmi çarpı bölüm üç artı kalan. üç kere yirmi altmış artı on yedi. Cevabımız kaç oldu? yetmiş yedi oldu.
Bu soruda ise A'yı B'ye bölmüş, bölüm üç kalan iki, B'yi C'ye bölmüş, bölüm C eksi bir kalan dört. C'nin A türünden değerini bulunuz demiş. O halde burada yapacağımız şey bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Yine bunun içinde bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. C'nin A türünden değerini istediği için B'yi istemiyor. O zaman B'nin C cinsinden olan değerini hesaplayalım. dört C dört kere eksi bir eksi dört artı üç daha eksi bir. O zaman biz ne yapacağız? Burada B gördüğüm yere dört C eksi bir çarpı üç artı iki yazacağız. A eşittir. üçü dağıtırsak üç kere dört on iki C eksi üç artı iki. on iki C eksi üç artı iki de eksi bir. Eksi bire bu tarafa atarsam A artı bir eşittir on iki C. C'nin A cinsinden değeri A artı bir bölü on iki olur. Bir diğer soruda ise <clears throat> evet, soru ne demiş? A sayısının B ile bölümünden kalan sekiz, pardon bölüm sekiz kalan altıdır. A'yı B'ye böldüm. Bölüm sekiz kalan altı. B'yi ona böldüm. Bölüm C kalan ikidir. A'nın kırk ile bölümündeki kalanı soruluyor. Notları hatırlarsanız biz ne demiştik? Bölme işleminde kalan sorulduğunda değer verilebilir. Mesela C'ye ben bir dersem B eşittir on çarpı bir artı iki. Ben bir dedim. Siz istediğiniz sayıyı verebilirsiniz. C, B eşittir kaç olur? on iki. O zaman biz B yerine on iki yazarsak bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bu da sekiz kere on iki ne yapar? doksan altı artı altı. A eşittir ne yapar? yüz iki yapar. <clears throat> O zaman biz ne yapacağız? yüz iki sayısını kırka böleceğiz. iki kere var seksen. Kalan kaç oldu? yirmi iki. O zaman bizim cevabımız yirmi iki oldu. Sayı verme işlemini sadece ve sadece kalan sorulduğunda yapabilirsiniz. Evet, aynı soruyu bir de şöyle yazdık. Dedik ki A sayısını yine B'ye bölmüşüm. Bölüm sekiz, kalan altı. B sayısını ona bölmüşüm. Bölüm C kalan ikidir. Bu sefer A sayısını kırk ile bölümünde bölüm ile kalanın toplamı. Burada asıl olan şey bölümü sorması. Bölüm sorduğu zaman sayı veremezsiniz. Yapacağımız şey bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan, bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan.
B'nin B gördüğüm yere on C artı iki yazacağım. sekiz çarpı on C artı iki artı altı. sekiz kere on iki seksen C artı sekiz kere iki on altı artı altı. Bu da seksen C artı yirmi iki yapar. Sayı veremeyeceğimize göre peki ne yapacağız? A sayısını bu sefer kırka böleceğiz. Dediğimiz gibi burada sayı vermek yok, değer vermek yoktu. Sebebi bölüm sormasıydı. seksen C artı yirmi iki kırka bölecek. seksen C'de kırk C iki C'ye kadar var. kırk kere iki seksen C artı yok burada bir şey. Çıkarıyoruz. seksen C'den seksen C çıkarsa sıfır artı yirmi iki. Yani yirmi iki. Peki yirmi ikide kırk var mı? Hayır. yirmi iki kırktan küçüktür. Küçük olduğuna göre kalanımız kaçtır? yirmi ikidir. Bölme işlemi bitmiştir. O zaman bölüm dediğimiz şey bu da iki C. Kalan dediğimiz şey yirmi iki. Toplamı sormuştu. iki C artı yirmi iki olur. Evet. Bu soruda ise arkadaşlar bir artı iki artı üç artı nokta nokta n'e kadar toplamındaki her terimin n ile bölümünden elde edilen kalanların toplamı iki yüz on ise n kaçtır? Buradaki mantık hatırlarsanız notlarda demiştik. Küçük bir sayıyı büyük bir sayıya bölersek küçük sayıda büyük sayı sıfır kere var. Sıfırla bir şeyin çarpımı sıfırdır. Kalan yine ne olacaktı arkadaşlar? Küçük sayının kendisi olacaktı. Bizim sayı dizimiz bir artı iki artı üç artı nokta nokta gittiğimizde n'den önce n eksi bir var artı n var. Çünkü bunlar bir bir artan sayılar. Burada gördüğünüz gibi n en büyük sayıdır. O zaman bir n'den küçüktür. biri n'e bölersem kalan yine bir olacak. ikiyi n'e bölersem kalan yine iki olacak. üçü n'e bölersem kalan yine üç olacak. N eksi biri n'e bölersem kalan yine n eksi bir olacak. N'i n'e bölersem bir kere n n kalan kaç olacak? sıfır. Elde edilen kalanların toplamı. O zaman buradaki kalan bir artı iki artı üç artı en son kalan kimdir? N eksi bir. sıfır yazmamıza gerek yok. Çünkü sıfır toplamada etkisiz elemandır. Bu toplam iki yüz ondur. Ardışık sayı toplamını bilmemiz lazım. Ardışık sayı toplamında hatırlatalım. bir artı iki artı üç artı x diyelim. Buradaki kural son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki idi. O halde son terimimiz n eksi bir çarpı bir fazlası n eksi bir artı bir bölü iki eşittir iki yüz on. Bu da n eksi bir artı bir eksi bir götürür n. iki kere iki yüz on ne yapar? dört yüz yirmi. dört yüz yirmiyi ardışık iki sayının çarpımı gibi düşünürüz. yirmi çarpı yirmi bir olarak yazabiliriz. O halde n dediğimiz sayı yirmi bire eşittir görüldüğü gibi. Evet. Bu soruda ise arkadaşlar şöyle sorulmuş. Toplamları iki yüz on olan iki doğal sayıdan büyük olan sayı küçük olan sayıya bölündüğünde bölüm dört kalan ondur. Buna göre büyük sayı bulunuz. Şöyle yapalım. Büyük sayıya B diyelim. Küçük sayıya K diyelim. Büyükle küçüğün toplamı iki yüz onmuş. Sonra büyük sayıyı küçük sayıya bölmüşüz. Bölüm dört kalan on. Kural neydi? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. O halde biz B, B yerine yazacağımız değişken denklem dört K artı on artı K'nın kendisi eşittir iki yüz on. Bu da beş K yapar. Artı on karşıya eksi geçer. iki yüz ondan on çıkarsam iki yüz. Her iki tarafı beşe bölersek K'nın değeri kırk olur. Bize büyük olan sayı soruyordu. Zaten büyükle küçüğün toplamı iki yüz ondu. Biz küçüğü kırk olarak bulduk. iki yüz ondan kırkı çıkarırsam büyük sayı görüldüğü gibi yüz yetmiş oluyor. Evet. Bu soruda ise arkadaşlar A sayısını B'ye bölmüş. Bölüm C kalan C'ymiş. Bölme işleminde A'nın alabileceği değerlerin toplamı altı yüz altmış ise C'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? O halde burada mantık neydi? Kalan sayı daima bölen sayıdan küçüktür. Bir diğer kullanacağımız mantık bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Peki. Kalan sayı C, bölen sayı B. C ne olabilir? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir. En fazla bölenin bir eksiği olabilir. A'nın alabileceği değerler toplamı dediğine göre C'nin her değeri için bir tane A değeri bulacağız. O zaman C yerine sıfır yazarsam C çıkar. Sonra C yerine bir yazarsam burası B artı C çıkar. Evet. Sonra C yerine iki yazarsam C yerine sıfır yazmıştım. C yerine bir yazmıştım. C yerine iki yazdım. C yerine sıfır yazdım. C yerine bir yazdım. C yerine iki yazdım. Şekilde devam edersek o zaman C yerine biz B eksi bir yazarsak şöyle bir denklem olacak. Bunda ne yaparız? B çarpı B eksi bir artı B eksi bir. Burayı toplarsak arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir sürü B var. B'den nereye gelmişiz? B eksi bire kadar. O zaman buradan şunu yazarsam şu kısmı şurayı toplayacaksınız. Topluyorum. B artı iki B artı üç B artı B çarpı B eksi bir artı buradan gelirsek bir artı iki artı B eksi bir. Bu toplamda bize altı yüz altmış verilmiş. Buradan şu kısmı biz B parantezine alırsak bir artı iki artı üç artı B eksi bir şeklinde yazarız. Artı bir artı iki artı üç artı B eksi bir. O halde burası birden B eksi bire kadar B eksi bir çarpı B eksi birin bir fazlası bölü iki. birden B eksi bire kadar yine aynı şekilde B eksi bir çarpı B eksi birin bir fazlası B yapar bölü iki eşittir altı yüz altmış. Payda eşitlersek, gerçi paydalar zaten eşit, pardon. Buradan B eksi bir çarpı B, B eksi bir çarpı B ortak, B eksi bir çarpı B çarpı B eksi bir çarpı B parantezine aldım. B eksi bir çarpı B parantezine aldım. Burada B kaldı. Burada artı bir kaldı. iki ile içler dışlar çarpımı yaparsak bin üç yüz yirmi yapar. bin üç yüz yirmiyi de ardışık üç sayının çarpım şekli düşünmeniz gerekir. Bu da arkadaşlar şurada yüz otuz iki çarpı ondur. yüz otuz iki de on bir çarpı on iki çarpı ondur. En küçük sayı on. Ondan sonra gelecek sayı on bir. Ondan sonra gelecek sayı on ikidir. O zaman biz B'yi on bir bulduk. Soru bize ne diyordu? C'nin alabileceği değerler toplamı. O da şuradaydı. C ne olabiliyordu? sıfır, bir, iki, en fazla B eksi bir oluyordu. B'yi biz on bir bulmuştuk. on birden bir çıkarırsam on. birden ona kadar olan sayıların toplamı on çarpı on bir bölü iki n çarpı n artı bir bölü ikiden o da kaç olur? elli beş olur.
Geldik bu soruya. Aynı soru. A'yı B'ye bölmüş. Bölüm B kalan C. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. A'nın alabileceği değerler toplamı otuz ise C'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Evet. Kalan sayı daima bölen sayıdan küçüktür. O zaman C B'den küçüktür. O zaman C ne olabilir? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, en fazla B eksi bir olabilir. O zaman A eşittir B kare artı C oldu. Başlayalım. C yerine sıfır yazarsam A eşittir B kare. C yerine bir yazarsam A eşittir B kare artı bir. C yerine iki yazarsam A eşittir B kare artı iki. C yerine B eksi bir yazarsam A eşittir B kare artı B eksi bir olur. Evet. A'nın alacağı değerler toplamı dediği için bunların hepsini topladık. B kareleri toplayacağım. Sıfırdan B eksi bire kadar o zaman sıfır, bir, iki, üç, dört, beş derseniz, mesela sıfırdan ikiye kadar dersek üç tane sayı var. Sıfırdan üçe kadar dört tane sayı var. Sıfırdan B eksi bire kadar B tane sayı var. O zaman B tane B kare oluşacak. B çarpı B kare. Şu toplamda nasıl olur? bir artı iki artı B eksi bir olur. Ardışık sayı toplamı neydi bu? Son terim çarpı son terim bir fazlası bölü iki. B eksi bir çarpı B bölü iki. Bu da eşittir. Kaçmış arkadaşlar? otuzmuş. Payda eşitlersem B ile B kare çarparsam B küp, iki ile çarparsam iki B küp artı B eksi bir çarpı B eşittir otuz. Burayı B parantezine alırsam iki B kare artı B eksi bir eşittir otuz. Denklem çözerseniz veya sayı vererek de yapabilirsiniz. Burada eğer siz B yerine üç düşünmüş olsaydınız yerine yazalım. üç çarpı iki çarpı üçün karesi, üçün karesi dokuz çarpı iki on sekiz, üç eksi bir iki, o da kaç olur? Payda işlemiştik, pardon burayı unutmuşum. altmış ve altmış. O zaman burası da kaç olur? Gördüğünüz gibi altmışa eşit olur. O halde bizim bulacağımız B sayısı kaç olmalı? üç olmalı. C neydi? sıfırdan B eksi bire kadar değer alıyordu. O zaman C sıfır olabilir. C bir olabilir. C B'ye üç dersem üç eksi bir kaç olur? En fazla iki olur. O zaman C'nin alacağı değerler sıfır, bir ve iki, toplam üç olur.
Son bir soru daha çözelim. A iki B C yedi beş basamaklı sayısı elli üçe bölündüğünde kalan on yedidir. Buna göre beş basamaklı A üç B C dört sayısının elli üç ile bölündüğündeki kalan kaçtır? Bu tip sorularda her zaman büyük olan sayıyı küçük sayı cinsinden yazacağız. Büyüklük hanesi büyük olanlar mesela birler, onlar, yüzler, binler. Bu iki bin. Birler, onlar, yüzler, binler bu üç bin. Bu sayı bundan daha büyüktür. O zaman büyük olan sayıyı küçüğün cinsinden yazıyoruz. Cinsinden yazarken nasıl yapacağız? Burada iki bin var. Burada üç bin var. iki bine kaç eklersem üç bin olur? bin. Artı yedi. Kaç çıkarırsam dört olur? üç çıkarırsam. Kalanlı soruların tamamını kalan üzerinden hesaplayabilirsiniz. O zaman bize kalan verilip kalan sorulduğu için buradaki kalan on yedidir. Artı dokuz yüz doksan yedi. Bunu da toplarsan bin on dört olur. O halde kalan sorulduğu için bin on dördü elli üçe böleceğiz. Burada bir defa var elli üç. yüz birde elli üç bir defa var. O zaman burası on birden üç çıkarsa sekiz, kırk sekiz, dört yüz seksen dört. Burada ise dokuz defa var. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. dokuz kere beş kırk beş, iki de elde kırk yedi. Çıkarttığınızda on dörtten yedi çıkarsa yedi, sıfır kalır. Değil mi? dört yüz seksen dörtten dört yüz yetmiş yedi çıkarsa yedi kalır. O zaman bu sorudaki kalanınız da yedi olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.